Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen konumuza başlamadan önce kanalımızın da adından anlaşılması üzerine GELECEĞİN PEŞİNDE. Kanalımıza abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve konumuza başlıyoruz. Konumuz ne? Konumuz risk al. Birçoğunuz duymuşsunuzdur. Risk al, risk al, risk al. Risk almadan bir şeyler yapamayız. Risk almadan bir şeyler olmuyor. Birçoğumuz bunu duyduk. Peki risk nasıl alınır? Hangi durumlarda risk alınır? Hangi durumlarda risk alırsak başarıya ulaşırız? Hangi durumlarda risk alırsak kaybederiz? Öncelikle risk almak konusu yapılacak en son çaredir. Ben size tavsiyem bildiğiniz işe yoğunlaşın derim. Yaptığınız en iyi iş şu anki yapmış olduğunuz iştir. Peki risk alacak olan arkadaşlar için konuşmak gerekirse risk almadan önce yapacağınız işle alakalı belli bir bilgi birikimine sahip olmanız lazım. Öyle tepeden inme risk alırsan yüzde seksen, yüzde doksan kaybetme ihtimali var. Peki nasıl olacak? Örneğin, örneklerle gidelim. Örneğin bugün belli bir miktar paran var ve bir işe başlamak istiyorsun. Örneğin bir tane galeri açmak istiyorsun. Arabaların olsun ve sen masada otur. Böyle bir iş hayalindesin. Ve paran var. Bu işe kalkışmak istiyorsun. Nereden başlayacağını bilmiyorsun. Ve arkadaşların sağdan soldan duyduğun laflar, sözler, işte ya risk almak lazım işte. Belki Allah yürü der yürürsün. Ya, duymuşsunuzdur bunları. Peki diyelim aldık. İki tane araba aldık. Koyduk dükkanın önüne, oturuyoruz. Satılmasını bekliyoruz. Peki sen galericilik hakkında ne kadar bilgiye sahipsin? Ne kadar bilgiye sahiptin ki bu işe kalkıştın? Tepeden inme mi? Yoksa arkadaşlarının tavsiyesi üzerine mi bu işe girdin? Veya da hayalini gerçekleştirmek için mi?
Peki, tamam, girdim bir şekilde bu işe. Sana öncelikle diyeceğim, bu işe girmeden önce yapman gereken, başta da söylediğimiz gibi belli bir bilgi birikimine sahip olman lazım. Ben bu arabaları aldım. Piyasası nasıl? Bu galericilik sektörü nasıl ilerliyor? Hangi arabalara alım satım daha fazla? Hangisinin motoru iyi? Hangisinin kaportası sağlam? Bunları bilmeden sen bu işe girdiğin zaman otomatikmen kaybetmen kolaylaşır. Peki ben her şeyi bilemem. Bilmek zorundasın. Bildiğin yere kadar hangi işi yapıyorsan araştırmak zorundasın. Arkadaşlarının, bazı arkadaşların vardır çevrende. Ya bir arkadaş vardı, geçen parası var. Parasını şu işe yatırdı ve çok iyi kazançlar sağladı. Sana da bu işi yapmanı tavsiye ederiz. Ya sen de bir dene ya. Bunlara kanma. O arkadaşın o işi yapmış olabilir. Almış yürümüş de olabilir. Ama sen kendi yeteneklerinin farkına var. Ne işi yapabiliyorsan ona yoğunlaş ve o konu hakkında belli bir bilgi birikimine sahip ol. Neden sürekli bilgi birikimi, bilgi birikimi, bilgi birikimi diyorum? Çünkü bilgi mükemmel bir şeydir arkadaşlar. Bilmek, araştırmak, okumak, sormak, bunlar mükemmel bir şeydir. Peki hocam, bir sürü arkadaş var. Gördük, tanık olduk, şahit olduk. Hiçbir şey bilmeden bir işe başlıyor, oradan yürüyor gidiyor. Allah yürü kulum dedi, yürüdü gitti. Arkadaşlar, uzun vadede kazançlar sağlamak istiyorsan sen bakma onların. Onlar yapmış. Sen onlara yoğunlaşma. Uzun vadede bir şeyler kazanmak, bir iş yapmak istiyorsan araştırma yapmak zorundasın. Her konuda araştırma yapmak zorundasın. Öyle oturduğun yerden bir işe başlamak kolay değil. İnsanlar bir takım şeyleri yapıyor da size kolay gibi gelmesin. Her işin belli bir zorlukları var. Lütfen bunları göz önünde bulundurun.
Birçoğumuz bir sürü işe kalkıştık. İyi işler, iyi hayaller kurduk. Güzel şeyler yapma planlarımız oldu. Satırlarca yazdık. Kağıtlar üzerine projeler çizdik. Ama bunları hayata geçirmeye bir türlü cesaretimiz olmadı. Başta da dediğimiz gibi risk almadık. Size şunun garantisini veriyorum. Yapılan hiçbir emek boşa gitmez. Yapılan hiçbir emek sonuçsuz kalmaz. Mücadele, mücadele, mücadele. Ne işi yapıyorsan. Üzerine düşeni yap. O risk alma adı altında o kelime var ya. Üzerine düşeni yap, o riski al. Korkma, hiçbir şey olmaz. Yani dediğimiz gibi bir sürü hayaller kurduk. Yeri geldi kaybettik. Yeri geldi kazandık. Yeri geldi hayallerimize adım adım ilerledik. Yeri geldi istediğimiz konuma ulaştık. Yeri geldi bir takım işleri de başarılı olan insanları oturduğumuz yerden izledik ve onlara gıpta ettik. Hayatımız belki de bu şekilde geçti. Ama artık ne iş yapıyor isen elini taşın altına koy. Hiçbir şey sana havadan, tepeden inme, armut piş, ağzıma düş derler. Öyle bir dünya yok. Mücadele edeceksin, hayallerinin peşinde koşacaksın. Ondan sonra geriye yaslanıp başarılarından, başarılarından gurur duyacaksın. Ne kadar uğraşsak, ya hocam ne kadar uğraşsak bazen işler ters gidiyor. İşlerin ters gitmesi normal. Düşün bugün ne diyelim e, emlakçısın diyelim. İşlerin yolunda gidiyor. Hiçbir pürüz yok. Her şey böyle dört dörtlük. Sorun yok, problem yok. Bir tarafta da diğer insanlar var.
Her yıl belli bir e, satışın var. Ev alıyorsun, ev satıyorsun işte. on yıl, yirmi yıl böyle sürekli dört dörtlük rayında gidiyor. Sorunsuz, problemsiz. Diğer tarafa bakalım. Ya hocam biz her işe başlıyoruz. Ya sürekli bir pürüzler çıkıyor. Sürekli e, engeller var. Motivasyonumuz düşüyor. Moralimiz bozuluyor. Nasıl olacak diye soracak olursanız problemler ve sorunlar iyidir. Bunları görmek lazım. Bunları değerlendirebilirsek bunların üstesinden gelebiliriz. Nasıl? Problem ve sorunlar seni başka yollara sevk eder. Başka düşünce, yani düşünceni geliştirirsin. Farklı düşünce kalıplarına ulaşmaya çalışırsın. Kendini geliştirmek adına. Düşün, hep rayında gitmiş yirmi yıl, otuz yıl. Kendini geliştirmemişsin ki, hiçbir şey yapmamışsın. Hep aynı işleri yapmışsın. Bence başarı rayında giden bir iş değildir. Başarı gelişerek kazanmak. Gelişerek kendini büyütmektir bence. Başarı budur. Başarı gelişerek kazanmaktır. Seni korkutmasın bu sorunlar, bu problemler. Bunların üstesinden gelmesini bil. Kriz yönetimin olsun. Korkma, cesur ol. Üstesinden gelemeyeceğin hiçbir iş yok senin. Sen her şeyi yapabilirsin. Herkes öyle yaptı. Diyeceğim o ki araştırmanı yap, riskini al, korkma. Bak kapılar nasıl açılıyor önünde. Başla, yeter ki ilk adımını at. Sen ilk adımını atarsan her şey daha kolay olacak. Bunu da sen fark edeceksin. Diyeceklerim bu kadar bu konu hakkında. Ya hocam işte şu konular hakkında video çekin. Veya da burada yanlış konuşmuşsunuz. Veya da e, şu konu hakkında da bilgi ver. Veya da sorularınız varsa bana yönetin. Cevaplamak isterim. Hep birlikte aydınlanmış oluruz. Bilmediklerimiz varsa siz bana öğretirsiniz. Bilmedikleriniz varsa ben size öğretirim. Sorun yok. Eleştiride bulunabilirsiniz. Saygı çerçevesinde olmak kaydıyla eleştirinizi de yapabilirsiniz. Ve sonraki video, videoların devamı böyle gelecek. Ve sonraki yani e, ne konular hakkında video çekmemi istiyor iseniz yorumlarda belirtin, belirtin ve sizlere yardımcı olmak istiyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın diyorum.